Kan ihtiyaç, her dönem ihtiyaç. Ne zaman nasıl ihtiyaç olacağı belli değil. O nedenle sürekli stoklarının dolu olması gerekiyor. Biz de bugün Atakum Belediyesi olarak Kızılay'la işbirliği halinde bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Birkaç gündür tüm Atakum'a, tüm Samsun'a duyurduk böyle bir hizmet yapabileceğimizi, kana ihtiyaç olduğunu duyurduk. 18-25 yaş arası gençlerin özellikle kan vermesi istiyoruz. Hem bu konuda farkındalık yaratmalarını hem de toplumun böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu hissetmeleri ve onlara özel bir çağrı yapmak istiyorum. Gelsinler burada Atakum Belediyesi'nin önünde ve Kızılay araçlarının nerede nasıl kamp kuruyorsa Kızılay sitesinden de girerek kan vermelerini talep ediyorum.
Kan acil değil, sürekli ihtiyaç. Bugün sağlık kuruluşlarında tedavi süreçlerinde kan bileşenine ihtiyaç duyan hastalarımız var. Atakum Belediye'mizin öncülüğünde Atakum ilçemizde bir farkındalık ve bir kan bağış faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Biz öncelikle Atakum Belediye Başkanımıza ve tüm Atakum Belediyesi çalışanlarına, bu çalışmada emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Amaç burada bir farkındalık oluşturmak, kan ihtiyacının bu süreçte dahi devam ettiğini halkımızla paylaşıp onların uygun vakitlerinde Kızılay'ın bağış noktalarına gidip kan bağışı yapmalarını istemek.
Biz Kızılay ile işbirliği yaparak kan vermenin bizim için hem kendi sağlığımız için hem de toplumun görevleri arasında hastalara yardımcı olabilmemiz için kan vermenin önemini vurguladık. Kan vermek yaklaşık bir kişi için 15-20 dakika kadar sürüyor.
Kızılay'ın stokları şu pandemiden dolayı çok çok fazla. Bu kadar yoğun çalışmalarına rağmen, başarılı çalışmalarına rağmen eridi. Kan çünkü parayla satılmıyor. Herhangi bir fabrikada üretilmiyor. Muhakkak fedakar, kadirşinas halkımızın bağışlarıyla bu ihtiyacı karşılıyoruz. Bugün bana, yarın sana çok önemli bir şeydir.